Anne hangisini istiyordu?
Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçe günü yapıyoruz. Hava çok güzel ve Melis bugün maymunu ve Barbie bebeğini kaydıracak. Hangisiyle başlıyoruz anneciğim?
Buna.
Tamam, hadi bakalım.
Bunu başlayacağım.
Tamam.
Bu buradan sıkamaz burada. Böyle sıkamaz.
Neden çıkamaz? Onun da ayakları var. Yardımcı olursan çıkabilir. Hayır, oradan yanlış çıkartıyorsun.
Bak sıktı.
Merdivenlerden çıkmalı. Tik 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 kay. Oo, Barbie merhaba. Eğlenceli mi? Eğleniyor musun Melis'le? Evet, evet. Hadi bakalım.
Burayı sıkmayalım Barbie, değil mi anne?
Evet, merdivenlerden çıkılır.
Buradan böyle sıkamaz.
Kucağına oturttur Barbie'yi. Beraber kayın bence.
Tamam.
Hem sen ablasın, korkmaz. Bir, iki, yuppi.
Oho!
Şimdi sıra maymunda olsun.
Tamam.
Gel bakalım maymun buraya. Alma muzunu elinden ama, olur mu? Kızmasın bize.
Dur.
Hadi maymun kardeş gel bakalım. Gel gel.
Tamam, geliyorum.
Hemen gel. Evet. Hadi bakalım.
Bu buradan çıkamaz.
Hayır, merdivenlerden.
Evet.
Ding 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 ding.
Ben de öyle yapıyorum.
Uhu, merhaba maymun.
Alayım şimdi kucağıma.
Hadi bir kere daha kaydır bakalım.
Ben bunu kucağıma
Beraber mi kayıyorsunuz?
tuttum.
Eyvah, muzu düştü. Kızıyor bize maymun. Hemen ver, hemen, hemen, hemen.
Hadi tam.
Ay. Kızma bize. Hemen muzunu getir anneciğim. Hemen getir. Bak çok sinirlendi bize. Bekle maymuncuk, muzun geliyor.
Nerede bunları?
Melis'cim çabuk, ağlıyor. Çabuk çabuk. Ağlama maymun, ağlama. Tamam bak bak geldi işte muzun. İşte geldi.
Ah.
Al bakalım. İşte burada muzun. Hadi ye bakalım muzunu birazcık.
Nana, çok sevim ben muz.
Maymunlar muz yerler.
Evet.
Gel bakalım maymun. Hadi.
Ben kucağıma alayım mı?
Tik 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 tik. Dink, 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 dink.
Ay ben sevdim. Ben bunu burada.
Oy. Melis yakaladı.
Oh! Çok güzel mi? Güzel mi?
Anneciğim bir muzunu alalım mı? Kızdıralım mı bunu bir?
Evet.
Al bakalım muzunu. Ağlama ağlama, hemen vereceğiz. Hemen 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 ver anneciğim. Ver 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 muzunu ver.
Ben muz çok severim.
Ver hemen. Verelim de ağlamasın eline. Bekle maymuncuk. Tuttur annem, tuttur.
Ben.
Ağlama ağlama.